Ötekisini de yetiştirdi. Keltoş'u da yetiştirdi, devasa köpeği de. Evet, 6-7 tane var bunlardan etrafta. Karb Orhonari. X-Hamster Orhon'u burada ne arıyor? O kadar ünlü, tanınmış, önemli isim. X-Hamster Orhon'u burada ne arıyor? Playboy paspas, kadınca fırt gırgır, Akbaba Orhon'u, Kedim şiiri, İstanbul'un fethi şiiri Orhon'u, Orhons bu. Anasıyla burada ne arıyor? Elde ettiği yalılar falan kaynıyordur. X-Hamster Orhonları burada ne arıyor? Mili damat Orhon'u. <laughs> Karısı çocukları olan gavur İngiliz Mili damat. Gigolo Logan. Ne ağlayacak ben, milletin ahlakını, namusunu, her şeyini kirlettiler. Aman kavni. Pedofili yayıyoruz. <laughs> Bir şizofrenin hikayesi. Hangi şizofren belli? Hayalinde gördüğü şeyleri gerçek gibi. Aman kavni. X-hamster Orhoni. Sonra şizofren olarak çok içiyoruz ya. 5 vakit her gün. Yaramaz kedi Şerafettin. Kedilerle şak şak. Köpeklerle şak şak. Anasıyla şak şak. Onun 3 boyutlu sinema filmini mi yaptı neydi? Tiyatro muydu yoksa? Derin Devlet Tiyatrosu. Uygur. Kadınca Playboy. Kakoldu. Besbelli gece videosu bu ana oğlu sıkıştırdı. Sitelerde. O biz ekmek almaya gitmiştik ve sadece burada ve parkta biraz. Dün de telefonu götüne sokacaktık.
Fuat Avni'ye verecektik. Yeni uçan maymun. Dur dur, daha işimiz bir daha eylem yapacağız. Ayin. Oğlum, bir darbede kırık mırık siz, bütün kemikleriniz. 10-15 darbe yedikten sonra o dava gibi bir darbe çevir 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 pes etmiyor. Bir kırıldık. Kafası kırık. Bıçakla geliyoruz burada Fuat anasının avni olarak. Bir tekme pot. Marmaray'ın önüne serdiği köpekler gibi post oldu burada. Çürüksünüz be. Bir de utanmadan, sıkılmadan bir de polisi getirdi ha. Hanım, hanım burada. Şahit. Bıçakla saldırdı falan. El sıkışın bitsin. Hayır, bu bıçakla sıkışın. Geçmişte kaldı, unut. Ey Türk milleti, böyle bilmiş olun. Çil yavrusu gibi kaçarlar. İsrail'de olanları görüyorsunuz. Korkak, kancık millet bunlar. Evet. Bir Filistinli vardı ara sokakta orada bayrağıyla. Onu yaşatmadılar orada. Evinin altında buradaki gibi yuvalar, barınaklar, alt bahçesi gibi barınak. İsrail'in ajanları ve Sabetay Sevi gibi Arela Sülale. Sigaram bitti. <laughs> O ikinci sahnede.